Zirvesi iki saç ayağından Eylül ve Aralık aylarında gerçekleşecek oturumlara ilişkin detaylar açıklandığı bir basın toplantısı gerçekleştirildi. Muhabirimiz Alara Akgün toplantıyı takip ediyor.
Teşekkürler Cenk Akyoldaş. 7. düzenlenecek İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin iki tane saç ayağı olacak. Bu saç ayaklarından birisi Eylül sonu olacak. Diğeri ise aralığın başında gerçekleşecek. Zirvelere dair detaylar bir basın toplantısıyla açıklandı. Basın toplantısında konuşma yapan İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu Başkanı Abdullah Değer yanımızda. Abdullah Bey, öncelikle hoş geldiniz. Şimdiden tebrik ediyoruz bu zirve özelinde. 7.sini düzenleyeceksiniz bu zirvenin ve iki tane saç ayağında bulunuyorsunuz. İlk önce Berlin, daha sonrasında İstanbul'a geleceksiniz. Detayları sizden dinleyebilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Tabii 7. defa İstanbul'da İstanbul Ekonomi Zirvesi düzenleniyor Çırağan Sarayı'nda. Daha önce ilk kurulduğumuz zamanlardan beri böyle bir hayalimiz vardı. Kısmet bugüneymiş ve 100. yılımıza denk gelmesi bizi ayrıca mutlu ediyor. 100 yılın sonunda bir yere geldik ama bundan sonraki yüzyıllar için de daha fazla çalışmamız gerekiyor. Berlin'de yapacağımız zirvenin ana teması Avrupalı şirketlerin Türkiye'deki yatırım yapmalarını teşvik amaçlı aslında. Berlin'deki Türk Büyükelçimizin Ahmet Bey'in himayesinde gerçekleşiyor ve Türk-Alman Sanayi Odası TDYK, TOBB'un kuruluşu işbirliğiyle yapılıyor. Dolayısıyla biz de tabii orada Alman, bugüne kadar Türkiye'de yatırım yapmış Alman şirketleri var. Bundan sonra yapmayı düşünenler var. İşbirliklerimiz var. Mal alıyoruz, mal satıyoruz. Dolayısıyla aslında en büyük ihracat yaptığımız ülke Berlin, Almanya. Dolayısıyla bizim için çok önemli. Ve tabii ki Aralık ayında da her zaman yaptığımız gibi burada da bu seneki ana temamız sürdürülebilir yaşam ve akıllı şehirler.
İki tane önemli temayla beraber bir zirveye başlayacaksınız. Almanya'da Avrupa'nın lokomotif bir ekonomisi. Peki Almanya'da bu konudaki talepler ne yönde? Sizce Berlin'deki zirve ne kadar bir büyüklüğe ulaşacak?
Tabii ki de bizim bunu birincisi bu sene. Yani dolayısıyla orada önemli katılımcılar bekliyoruz. Türkiye'den de önemli iş insanları beraberimizde 150 kişilik bir heyet olarak gideceğiz. Tabii Mehmet Şimşek Bakanımızı da tabii aramızda görmek istiyoruz. Davet ettik ama kendilerinden daha olumlu ya da olumsuz bir cevap almadık ama katılırsa çok büyük onur duyarız. O zaman çok etkisi de artacaktır. Çünkü oradaki beklediğimiz şey böyle bir zamanda bütün dünyada bir ekonomik daralma varken Avrupa'da da bu yaşanıyor tabii ama gelişmekte olan ülkelerde daha fazla hissediliyor. Dolayısıyla böyle bir zamanda Avrupalı partnerlerimizle işbirliği yapıp bu krizden beraberce çıkmanın yollarını arayacağız.
Geçen seneki zirvenize de katılmıştık. O da sürdürülebilirlikle alakalı bir zirveydi. Yeşil tahvil, yeşil ihracat derken ki Avrupa mutabakatı derken bu konu yani 2-3 senedir büyük bir gündemde kaldı. Peki sürdürülebilir yaşam ve akıllı şehirler temasıyla beraber hangi konular ele alınacak ve oturumlarda nasıl konuşmacılar hangi konulara değinecekler?
Tabii ki burada aşağı yukarı 12 tane panel düzenlenecek. Bir iki günden oluşan bir etkinlik.
Burada tabii turizm, Türkiye'nin biliyorsunuz en önemli saç ayaklarından bir tanesi turizm. TÜRSAB bir panel organize edecek. Turizm Geliştirme Ajansımız katkıda bulunuyor. Otomotiv sektöründen önemli kuruluşlarımız var. BMW gibi, Mercedes gibi. Tabii TOGG'u da aramızda görmek istiyoruz ama daha bir teyit gelmedi. Dolayısıyla diğer sektörlerde de mesela özellikle savunma sanayide bazı firmalarımızı görüyor olacağız. Gıda sektöründe faaliyet gösteren şirketlerimiz var. İnşaat alanında faaliyet gösteren şirketlerimiz. Bunlar tabii kendi sektörleriyle ilgili o yılın temasını belirliyor. Mesela sürdürülebilir yaşam dediğimiz zaman, şehirler devreye girdiği zaman İstanbul'dan özellikle şu çok önemli, sanayinin İstanbul'dan taşınması gündem mesela. Bu çok önemli. Bu senenin ana damga vuracak şey aslında İstanbul Ekonomi Zirvesi'nde İstanbul sanayisinin taşınması damga vuracak. Sürdürülebilir yaşamdan kastımız o aslında. Yani hem akıllı şehirleri bir taraftan teknoloji, dijital dönüşümünü kullanmamız gerekiyor. Öbür taraftan da bütün Türkiye'nin en büyük ekonomisi İstanbul'da, bunun Anadolu'ya, İç Anadolu'ya doğru taşınması söz konusu. Bunu da destekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Bey bunu söyledi. İstanbul Ekonomi Zirvesi de bu politika çok doğru ve yerinde buluyor.
Son zamanlarda ülke içerisinde birçok konuda yeni adımlar ve düzenlemeler gelmeye başladı. Birçok büyük şirket de bunlara karşı önlemlerini alıyor ve belli teşvikler de gelmeye başladı. Sizce bu alan özelinde nasıl teşvikler bekleniyor sektörler bazında ve bu tarz zirvelerde belli teşvikler de finansman da gerekli oluyor. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Tabii şimdi şöyle, yani bütçemiz belli. Aslında biz sıcak parayla dönen bir ülkeyiz. Yani bir petrol kaynağımız, yatağımız, yani şu anda en azından şu ana kadar yansıyan, paraya yansıyan bir şeyimiz olmadığı için, ama altyapımızı bitirdik ülke olarak. Yani hastaneler, yollar, köprüler. Bundan sonraki süreçte önümüzdeki yüzyılda daha güçlü olacağımızı düşünüyoruz ve yapılan işlerin bedeli iyi ki yapılmış zamanda, o zaman yapılmasaymış bir daha yapılamazmış zaten. Yani bugünkü dünyanın geldiği maliyetlerle aslında bu işler, aslında bu projeler yapılabilir olmaktan çıkmış durumda. En azından böyle bir arzusu yok dünyanın. Ama biz şeye inanıyoruz. Tabii ki de burada bir takım teşvikler, yani bu taşınmayla ilgili yeni yapılacak organize sanayi bölgelerinin hani tarımla ilgisi olmayan alanlarda, dağlık alanlarda yapılıyor olması ve teşvik verilmesi son derece değerli. İş insanımız bu teşviklerle beraber bunu hayata geçirecektir diye düşünüyoruz. Çünkü bu gerçekten artık bir zorunluluk, bir şeyden çıktı. Bu bir ekonomik matematik meselesinden çıktı. Türk sanayisinin Marmara'dan taşınması artık Türkiye için ulusal güvenlik kadar önemli bir konu.
Abdullah Bey, çok teşekkür ederiz. Siz de son olarak belirtmişsiniz toplantıda Davos niteliğinde bir zirve planlayarak biz bir yola çıkmıştık diye. İnşallah bu nitelikte daha güzel zirveler dileyelim sizlere. Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, İstanbul Ekonomi Zirvesi İcra Kurulu Başkanı Abdullah Değer'den zirve ile ilgili detayları aldık. Şimdi sözü merkeze bırakıyoruz.